Yaşlı bir teyze görünümlü.
Arkadaşlar az önce az önce bir şey gördük. Bir teyze gibi bir şeydi, etekli.
Şurada bir yerdeydi. Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine heyecan dolu bir videoyla daha beraberiz. Heyecanlı olacağına inanıyorum çünkü mezarlığa gidiyoruz arkadaşlar. Ne düşünüyorsun Ahmet?
Herkese selamünaleyküm derim. Çok heyecanlıyım arkadaşlar, kusuruma bakmayın. Mezarlığa gideceğiz. Mezarlık gerçekten olağanüstü bir korku yeri Aziz'cim.
Dehşet bir yer gerçekten.
Dehşet bir yer. Olanlar olacak bence Aziz.
Yine bir şeyler duyduk arkadaşlar. Yine bir kıpırdılar var. Uzun zaman oldu gitmeyeli. Hemen hemen iki ayı geçtik bence mezarlığa gitmeyeli.
İki ayı geçti.
Zaman zaman kontrol ediyoruz arkadaşlar. Gidip yine bakacağız. Birkaç dedikodu duyduk gene mezarlıkla ilgili. Geceleri gelen sesler falan, görünen bir şeyler var.
Bu arada şunu söylemek isterim. Buradan Ayşegül'e e, selam.
Kanal moderatörümüz Ayşegül'e buradan teşekkür ederiz. Bizi düşünmüş. Allah ondan razı olsun. Yufka yürekli, merhametli, çok güzel bir dostumuz.
E, altın, kesinlikle altın gibi bir kalbi var. Gerçekten yüzü gibi kalbi de güzel. Allah ondan razı olsun. Biz
Bizleri düşünmüş ve yazın elli altmış derecesinde
evet.
Urfa'dayız arkadaşlar, biliyorsunuz.
Çok sıcak. İçerisinde soğuk su var. Aziz'cim bu sefer su koyduk.
Evet, bayağı bir soğuk tutuyor. Ben bana baktım buna.
Evet gerçekten. <laughs>
İki gün geçti, açtım içtim, buz gibi.
Buz gibi.
Evet, çok işe yaradı yani.
Ayşegül çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Bizi sevindirdi. Sevindirdin. Aziz'cim niye konuşamıyorum ben anlayamadım. A- Aynı zamanda buradan e, Emre Özdemir.
Heyecan yaptım biraz.
Arkadaşlar Emre Özdemir.
Sevgiler gönderiyoruz Emre'ye. Seviyoruz seni Emre. Emre Özdemir kardeşimizin de kanalını takip edebilirsiniz arkadaşlar. Tepki videoları çekiyor. Kendisini seviyoruz.
Allah ondan razı olsun. Emre gerçekten e, adam gibi adam yani. Allah ondan razı olsun. Arkadaşlar bizi kaç kişi izliyorsa, ne kadar abonemiz varsa direktmen Emre'ye yönelin. Emre Özdemir. Heyecanlı mısın?
Fazla geç olmadan gidip şunu bir, ben biraz onun heyecanı var içimde.
Gidelim mi?
Gidip bakalım neymiş bu bir seferki, ne göreceğiz?
Kesinlikle.
Berfo olabilir, Kano olabilir ya da daha değişik bir şey olabilir.
Ee, arkadaşlar bir tane temizlik görevlisi görmüş. Etekli biri kaçıyormuş. Bunu söyledi. Bakalım neler göreceğiz.
Berfo'dan şüpheleniyorum.
Bence de Aziz'cim olabilir yani.
Evet.
Her an her şey çıkabilir. Bakalım.
Geçelim o zaman Ahmetciğim.
Geçelim Aziz'cim.
Evet.
Haydi bismillah.
Hani Ahmet? Az önce gördüğün.
Bak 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 orada orada Aziz.
Hani?
Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ne de acaba ya o?
Bak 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 karşıda Ahmet, tam karşıda. Kayboldu bak.
Bismillah.
Gel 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 gel. Şurada. Şu ileride.
Yanlış mı gördük acaba Aziz?
Yok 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 gel. Bakayım. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ha, bak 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 bak. O baktığın yerde Aziz.
Hani?
Bismillah. Aa, aa orada.
Aha ileride. Yürü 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 yürü. Gel. Bismillahirrahmanirrahim.
Tam tahmin ettiğimiz gibi yaşlı bir teyze görünümlü.
Arkadaşlar az önce az önce bir şey gördük. Bir teyze gibi bir şeydi, etekli. Yani ne olduğunu anlayamadım Aziz.
Gel Ahmet, kaçırmayalım. Şurada bir yerdeydi. Bak az önce oradan baktığımızda şurada duruyordu bak. Burasıydı orası.
Bu ses ne Aziz?
Bismillah.
Çok değişik bir ses geldi. Bak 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 bak. O ne Aziz? Bismillah.
Bak ses geliyor Ahmet. Çığlık sesi.
Çok tuhaf bir ses var.
Evet, bir çığlık sesi. Çocuk sesi gibi Ahmet. Bismillah. Çocuk sesi gibi Ahmet. Gel. Bismillahirrahmanirrahim. Ayetel Kürsü'nü oku Ahmet.
Bismillahirrahmanirrahim.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Gel Ahmet gel. Gel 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 gel. Bismillahirrahmanirrahim. Bak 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 orada Ahmet bak.
Abo, Bismillahirrahmanirrahim. Nasıl bir şey bu?
Kimsin sen? Bak o tarafta.
O tarafa git Aziz.
Arkamızda bizi takip ediyor Ahmet.
Nasıl? Bismillah.
O neydi? Bak.
Şuradan baktı Aziz.
Gel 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 gel.
Şurada şurada şurada.
Gel, yolumuzdan etmeye çalışıyor bizi. Dikkatli ol. Yolumuzu engelliyor Ahmet bu.
Akreplere de dikkat et.
Evet, çok akrep var Ahmet.
Akrep, yılan çok var burada.
Akrebiydi, yılanıydı. Gerçekten çok.
Bu ne Aziz? Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah, bismillah.
Şu tarafta bak bak bak. Evet.
Bir köpek Ahmet.
Köpek mi o?
Evet. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Yanımızda mama da yok şu an. Bismillah.
Işığı şöyle biraz güçlendirelim mi?
Abi bu peşimizden geliyor.
Hani?
Şuraya girdi.
Hani?
Şurada. Şuraya bir yürüme sesi geldi.
Bismillahirrahmanirrahim.
İstersen Aziz.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
La ilahe.
Peşimizde.
Peşimizde Aziz. Bu bizi buraya çekiyor.
Gel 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 gel. Asıl yere gidelim. Tam merkezlerine.
Mekanımıza gidelim.
Merkezlerine gidelim ve
Gidelim.
böyle mi gidelim?
Böyle gidelim Aziz. Buradan yukarı.
Aynen öyle.
Akreplere, yılanlara dikkat edelim.
Evet.
Küçük bir duyuru yapmak isterim. Arkadaşlar gece mezarlığa kesinlikle girmeyin. Ne olursa olsun girmeyin. Ee, kedi çıkar, köpek çıkar. Ee, her türlü bir şeyler çıkabilir yani. Bu yüzden kesinlikle tavsiye etmeyiz yani. Girmeyin.
İlla cin olmasına gerek yok arkadaşlar.
Doğrudur, meczuptur, bir şeydir.
Herhangi bir şey çıkarsa insan kalpten gidebilir. Çok tehlikelidir gerçekten. Bismillahirrahmanirrahim. Gel Ahmetciğim. Olaylı yer burası arkadaşlar. Olay yerine geldik. Bismillah.
Aman. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Burası huzursuz bir yer.
Evet.
Çok dikkatli olman lazım.
Çok fena bir enerji var burada gerçekten.
Arkadaşlar şu an gerçekten çok gerginim ve burada her an tokat yiyebilirim yani. Kaç defa e, ensemden yedim tokadı. Çok korkuyorum yani Aziz açıkçası. Bak şuralarda hazırlıklı olun, şuralarda bir şey var sanki.
Hazırlıklı olun arkadaşlar.
Tüylerim diken diken Aziz şu an. Evet.
Işığı çok açmıyorum ki görebilelim arkadaşlar. Yoksa
Önümüzü de göremiyoruz.
evet. Kim var orada? Selamünaleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Kim var orada? Selamünaleyküm.
Abo bu ne? Kaç kaç kaç.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Kaç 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 kaç.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kaç kaç. La ilahe illallah.
Gel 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 Ahmet gel. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, Bismillah.
Ahmet o neydi öyle? La havle ve la kuvvete illa billahil azim. Fena saldırdı arkadaşlar. İster istemez koşuşturduk. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. La havle ve la kuvvete illa billahil azim. Ahmet dehşet bir şeydi. Selamünaleyküm.
La ilahe illallah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aziz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Nasıl bir şey bu Aziz? Çok tehlikeli bunlar.
Kimsin sen? Berfo sen misin? Bismillahirrahmanirrahim. Dur kaçma.
Fazla yaklaşma, fazla yaklaşma. Abo yürü yürü Aziz.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Bismillahirrahmanirrahim. Bak bak. Aziz bu tarafa geç, bu tarafa geç.
Bismillahirrahmanirrahim. La havle ve la kuvvete illa billahil azim. Ne istiyorsun? Bakın ayakları acayip arkadaşlar.
Bismillahirrahmanirrahim. Aziz. Nasıl bir şey bu? Kadın cin bu. Bak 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 kadın. Çok değişik.
Bizden bir şey mi istiyorsun? Euzubillahimineşşeytanirracim. Dizlerimin bağı çözüldü arkadaşlar. Gerçekten. Birden önümüze çıkınca. Ahmet nedir bu sence? Netekin mi?
Aziz bence bu Netekin. Kesinlikle Netekin.
Yalnız heyecan ve korkuyla karışık. Neredeyse bayılacaktık az önce. Fırladı ya.
Bayağı bir korkuttu Aziz. Nasıl değişik bir şey bu. Dikkatli ol Aziz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah. La ilahe illallah.
Yok değil mi?
Zebani gibi Aziz.
Ahmet çok korkunç bir şey.
Gerçekten zebaniye benziyor.
Ahmet Berfo değil bu sanki.
Bu çok farklı bir şey.
Hano'ya da benziyor aslında.
Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar burada Hano isminde, Berfo isminde birkaç çeşit cin gördük. Konuştuk onlarla da. Bundan bir şey duyamadık. Cihazla inşallah sesini duyacağız. Ama cihazla biraz gıcıntılı oluyor arkadaşlar. Hani ister istemez sesi yükselttiği için cihaz seslerde bozulma oluyor. Altyazıyla ne dediğini anlıyoruz inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Şurada sanki Ahmet.
Orada bir şey var.
Bismillahirrahmanirrahim. La havle ve la kuvvete illa billahil. Selamünaleyküm. Kim var orada? Bismillahirrahmanirrahim.
Aziz. Nasıl cin bu?
Kimsin sen?
Kadın cin bu. Bak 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 kadın.
Konuş. Derdin nedir? Burada ne arıyorsun bu saatte? Burada mı yaşıyorsun?
Kim sizi gönderiyor? Nereden geliyorsunuz buraya? Aziz bunları def et gitsin.
Bismillah. Berfo'yu tanıyor musun? Ya da Hano'yu? Bu dişi bir cine benziyor arkadaşlar. İsmin nedir senin? Bismillahirrahmanirrahim.
Aziz bunları def et gitsin.
Nereden geliyorsun buraya? Bismillahirrahmanirrahim. La havle ve la kuvvete illa billahil.
Bismillah. Çok değişik bir şey ya.
Bak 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 karşıdan bakıyor Ahmet.
La ilahe. Nasıl bakıyor bu?
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah.
Kayboldu bak.
Tamam tamam.
Evet.
Arkadaşlar buraya geldiği zaman buraya bazen bizim gibi ölenlerin yakınları da gelebiliyor arkadaşlar. Gece geç saatlerde belki gelebilen gelen vardır. Onları sıkıntıya sokmasın diye bir işlem yapacağız burada inşallah, göndereceğiz. Ne kadar göndersek de tekrar tekrar geliyorlar. Ben burayı temizleyeyim Ahmet.
Mecbur Aziz.
Evet, burayı temizleyelim.
Yoksa baş edilmez. Tamam.
Yoksa önüne alamayız. Burayı uzun süre bırakırsak tam dolarlar, buraya gelenler büyük sıkıntı yaşar.
Allah senden razı olsun. Bismillahirrahmanirrahim.
Böyle bir yerde Ahmet
Evet Aziz.
yedi ayetel kürsü okunursa Allah'ın izniyle uzun bir zaman kimse gelemez. Bizim onları göndermek için okuduğumuz ayrı bir işlem. Ama bilmeyenler için Ayetel Kürsi gerçekten yeterlidir arkadaşlar.
Ayetel Kürsü iyidir.
Ayetel Kürsi'yi ezberleyin. Felak ve Nas sureleri.
Allah senden razı olsun Aziz.
Allah-u Teala'nın kitabındaki tüm kelimeler mucizedir. Kur'an-ı Kerim'i Allah-u Teala bizler için gönderdi. Okuyup onunla korunmamız için, onunla temizlenmemiz için, onunla yaşamamız için bize gönderdi ki kurtuluşa erelim arkadaşlar. İki yol vardır. Şeytanın yolu ve Allah-u Teala'nın yolu. Üçüncü bir yolu yok arkadaşlar.
Bizi gerçekten terletti.
Evet Aziz.
Biz biraz daha burada bir işlem yapacağız arkadaşlar. Biraz tedirginiz. Burada bitirelim Ahmetciğim.
Evet.
Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz inşallah. Senden de şöyle bir şeyler alalım Ahmetciğim. Neler düşünüyorsun?
Arkadaşlar eee, şunu, şu mesajımı, şu videoyu kim izliyorsa, yani kim izliyorsa iyice dinlesin. Sakın yanlış anlamayın. Yüce Allah'ımızı kalbinizin içerisinden hiç çıkartmayın. Yani Yüce Allah'ımız kalbimizin sahibidir. Allahu Teala kalbimizi yarattı. Kalbin içine bakar Allah, Yüce Allah'ımız. Yani dilinizi damağınıza yapıştırıp bol bol Allahu Teala'yı zikredelim ve sünnetlerden kesinlikle ayrılmayalım. Bu şekilde hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun.